Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Tam on kişiye çekilişle Limit Kurumsal T Y T Temel Matematik Soru Bankası hediye ediyoruz. Çekiliş şartları çok kolay. Birazdan söylediğim şeyleri yerine getirmeniz gerekiyor. Evet, daha da güzeli çekilişsiz kurasız, e, birazdan söylediklerimi yerine getiren herkese arkadaşlar, ama herkese iki saat online ders hediye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken şeyler Google'a vrders nokta com yazmak. Oradan sitemize girmek arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bir kampanyamız var. üç T Y T fasikül ile yirmi yedi saat canlı ders alabilirsiniz. Çok uygun bir fiyata, yüzde kırk indirimimiz de var. Fakat, e, hediye online dersler için, iki saat online ders için ve bu, e, limit soru bankası için yapmanız gereken şey bu siteye kayıt olmak. Sağ üst köşede göreceksiniz siteye girdiğinizde kayıt ol kısmı var. Orada isminizi, soy isminizi, telefon numaranızı ve mail adresinizi doğru şekilde girmek. Ondan sonra pazartesi, salı günleri arkadaşlar online derslere giriş yapabileceksiniz. Ee, çekiliş hak kazanacaksınız. Ee, limit soru bankası, T Y T Matematik Soru Bankası alma şansınız olacak. Evet. E, diyelim ki hani bu üç föy yirmi yedi saat online dersi satın almak istiyorsunuz. iki yüz seksen T L normalde fiyatı ama, e, üç yüz on dört on beş doksan iki altmış beş koduyla arkadaşlar yüzde kırk indirimli alabilirsiniz. Yani yüz altmış sekiz T L'ye gelecek. Bunları yerine getirenler yorumlara hocam, e, online derslere gireceğim, e, soru bankası içinde çekilişe katılıyorum şeklinde yorumlar yazabilirsiniz. Evet, güzel şeyler devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.